Hadi bunu oku bana.
Dur kızım dur. Okurum. Hadi otur yavrum sen de.
Ne yapmış ki?
Herif üç kişiyi gözünü kırpmadan öldürmüş. İkisi de kadın. İki gündür gelmiyor. Belki de tahmin etti kaçtı. Allah korudu bizi.
Asıl adı Mustafa Genç. Çok tehlikeli bir katildir. Siz onunla ilgili bir şey biliyor musunuz?
Prens sonunda kül kedisinin yaşadığı eve gelmiş. Üvey kız kardeşlerden biri ayakkabıyı giymiş. Ama ayakları öyle büyük, öyle büyükmüş ki parmakları ancak girebilmiş ayakkabının içine. Diğeri de denemiş. Ama onun da ayakları olmamış. Prens tam bu sırada kül kedisini fark etmiş. Ayakkabıyı denemesini istemiş. Üvey kardeşlerden biri,
İyi ama o baloya bile gelmedi prensim demiş.
Prens de ısrarla kül kedisine uzatmış ayakkabıyı.
Kül kedisi ayakkabıyı ayağına giymiş. Üvey kız kardeşler çok şaşırmışlar. Prens de aradığı eşi bulduğu için çok mutluymuş. Prens kül kedisine "Eşim olup benimle saraya gelir misin?" diye sormuş. Kül kedisi sevinçle kabul etmiş. Üvey annesiyle kardeşlerini de saraya götürmüş. Kardeşleri kül kedisine kötü davrandıkları için çok utanmışlar. Prens ve kül kedisi ömürlerinin sonuna kadar mutlu yaşamışlar.
Gözünüz aydın anam, gözünüz aydın. Allah'a çok şükür.
Allah'ım.
Abi, alo.
Allah.
Abi, boşandı.
İnanamıyorum.
Vallahi bak şimdi çıktık. He?
Canım benim Menekşem.
He? Abi tamam, arayacağım ben seni sonra, tamam mı?
Artık özgürsün.
Onun karısı değilim artık.
Tamam hadi çöz.
Kurtuldum. <laughs> Ninem.
Yavrum.
Ee, evet. Şimdi sıra bende. Belki hiç yeri değil ama... Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı istiyorum.